Arkadaşlar merhaba. İnterneti güvenli kullanmak istiyorsak bu dört kurala uymamız gerekiyor. Birinci kuralımız şifreni koru. Şifrelerimi hiç kimseye söylemiyorum. Şifremde hem harfler küçük D, Y, büyük B, Z gibi. Hem sayılar hem de karakterler yıldız, tire, ünlem işareti, eksi gibi var. Böylece şifrelerim daha güçlü. İkinci kuralımız ise şikayet hakkını kullanmak. Zararlı ve rahatsız edici bir siteyle karşılaşırsam aileme söylüyorum. Böyle siteleri w w w nokta ihbarweb nokta org nokta t r'ye şikayet ediyoruz. Üçüncü kuralımız iyi ve nazik bir kullanıcı olmak. İnternette düzgün Türkçe kullanmaya özen gösteriyorum. Tıpkı günlük hayatta olduğu gibi başkalarına gösterdiğim saygıya karşılık ben de saygı görüyorum. Dördüncü ve son kuralımız ise bilgisayarını korumak arkadaşlar. Evde güvenli internet çocuk profilini kullanıyoruz ve zararlı sitelerden korunuyoruz. Bilmediğim e-postaları açmıyorum. Çünkü zararlı yazılım, virüs, Truva atı ve benzeri içerebilir ve böylece bilgilerim çalınabilir.